A B D yönetimi İsrail'e içinde tank mermisinin bulunduğu yaklaşık yüz altı buçuk milyon dolarlık askeri malzemenin satışına onay verdi. Japonya'nın iki bin yirmi dörtte savunmaya elli dört milyon dolar ayıracağı açıklandı. Kazakistan'la Katar askeri alanda işbirliği anlaşması imzaladı. Güney Kore ile Hollanda yarı iletken ve savunma alanlarında işbirliği konusunda anlaştı. Mısır Deniz Kuvvetleri ThyssenKrupp Marine Systems tarafından üretilen fırkateynlerden üçüncüsünü teslim aldı. A B D Senatosu sekiz yüz seksen altı milyar dolarlık Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısını onayladı. Japonya, İngiltere ve İtalya altıncı nesil ortak savaş uçağı projesi için koordinasyon kurulu oluşturdu. Raytheon'un yeni geliştirdiği füze savunma sistemi orta menzilli balistik füzeyi test sırasında başarıyla yok etti. İsveçli savunma şirketi Saab, Brezilya Hava Kuvvetleri için üretilen Gripen E uçaklarından birinin daha teslimatını gerçekleştirdi. Arap Sanayileşme Örgütü ve Dassault Havacılık arasında imzalanan anlaşma kapsamında Rafale savaş uçaklarının belirlenmiş parçaları Mısır'da üretilecek. NATO üye devletlerin iki bin yirmi dört yılı askeri bütçesini iki milyar avronun üzerine çıkarmak üzere anlaşmaya vardığını açıkladı. Macaristan, Alman savunma sanayi şirketi Rheinmetall'la K F elli bir Panther ana muharebe tankının ortak geliştirilmesi için resmi anlaşma imzaladı. Hollanda şirketi Damen Naval'la Alman Manse arasında denizaltı savunma harbi fırkateynleri için tahrik motorları ve jeneratör setleri anlaşması yapıldı. A B D Dışişleri Bakanlığı Romanya'ya tanksavar füzesi ve ilgili ekipmanların satışını onayladı. Thales, Malezya Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne uzun menzilli radar satışı gerçekleştirdiğini açıkladı. Polonya donanması Leonardo'dan satın aldığı üç adet çok maksatlı helikopteri teslim aldı.